Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam. Evet, neredeyiz bugün?
Manyas Çavuşköy'deyiz abi.
Çavuş. Askerde çavuşluk yaptın mı?
Ee, son üç ay yaptım.
Son üç ay. Ha.
Geri hizmet çavuşuydum abi.
Ne çavuşu?
Geri hizmet çavuşu.
Geri hizmet.
Evet.
Ben de ileri hizmet. <laughs> Ordular hedefimiz <laughs> Akdeniz. Akdeniz'i aldık zaten ya biz de. Evet, biz çavuş adayıydık gittiğimizde. Çavuşluk kadar zor bir meslek yok.
Evet, onu biliyorum.
<laughs> Çok zor yani. Eğitim, hep eğitim, eğitim, eğitim. En güzeli er olmak, biliyor musun? Değil mi?
Evet.
Çavuşluk diye çok zorluklar çektik.
Ben on beş ay er, üç ay geri hizmet çavuşluğunu yaptım.
Şimdikiler rahat ya. altı ay mı asker?
Evet, altı ay abi.
altı ay vallahi. Onu bile yapmıyorlar, bir de para veriyorlar, değil mi?
Ellerinde akıllı telefon.
Yani telefonlar neydi ya? Ne günlerdi, değil mi? Ne kadar zor.
Evet. Kontürlü telefonun başında sıra beklediğimiz günler.
Sıra bekle, kantinde sıra bekle, ne bileyim yemekler böyle tabii yerine göre değişiyor ama birçok yerde bizim Acemi Birliği yaptığımız yerde yemek azdı ya. Yani usta birliği çok rahattı, yemek boldu, hep dökülüyordu. Acemi Birliği biraz zordu bizim. Hep eğitim eğitim, üç ay boyunca eğitim var ya, resmen komanda eğitim. Komanda da değildi, çavuş adaydı. Çavuş talimgahıydı yani.
Hmm.
Ya şimdi müşteriler diyecek, ya size bize ne senin askerliğin <laughs> kardeşim diyecek ama çavuş yani, bu köyün adı çavuş yani. Çavuş olunca bizim aklımıza da böyle bir şey geldi yani.
Evet, evet.
Askere gidenler bilir, herkesin askerlik hatıraları, anıları meşhurdur. Herkes anlatır onu yani. Böyle kimisi övünerek anlatır, kimisi dövünerek anlatır <laughs> bir şekilde, değil mi?
Evet, evet, aynen abi.
Ama onlar hiç unutulmaz. Bir çocukluk hatıraları, bir de askerlik hatıraları, değil mi?
Evet abi, unutulmaz.
Yani çocukluk ve askerlik hiç unutulmaz. Çünkü insanın hayatına böyle resmen bir damga vuruyor, değil mi?
Ya adam yetmiş yaşına, seksen yaşına geliyor. Mesela anlatıyor. Mesela ben babam seksen beş yaşında. Halen hatırlar.
Hala askerliğini anlatır.
Anlatır yani. Aklına gelir.
Anlatıyor yani böyle ne yapıyor o askerlik? Yani insanı değişik bir yerden alıp farklı bir konuma getiriyor. Ya insanın hayatında bir dönüm noktası, değil mi?
Evet.
Yani anadan babadan her yerden ayrı, gurbettesin, farklı bir yerdesin, değil mi?
Evet abi.
Yani ama şimdi askerlik daha güzel. Ha, şimdiki askerlik yapmak zevkli olur, değil mi?
Önceden biraz daha zordu, sıkıntılıydı.
Sıkıntılıydı.
Yani imkanlar sıkıntılıydı yani. O yüzden şimdi rahat imkanlar yani. Evet değerli dostlar, Balıkesir Manyas Çavuş mahallesinde bin altı yüz metrekare güzel bir kadastrol yoluna cepheli, e, toplulaştırma yapılmış, e, mevcut D S İ'nin sulama sistemi olan güzel bir tarlamız var. Yerimiz burası. bin altı yüz metrekare, işte suyla alakalı bakın, e, mısır ekilmiş. Burada her türlü sulu tarım yapılır. Yılda iki kere, üç kere hasat yapılır. Kara toprak, toprağı güzel. Dikdörtgen şeklinde on beş metre yola cephesi var. Bakın sınırımız buradan. Hemen şu boruların oradan. Bakın sulama boruları da orada görüldüğü gibi. Oradan başlıyor. Yaklaşık buraya kadar geliyor. Bir on beş metre cephe mevcut. on beş metre. Dikdörtgen şeklinde karşıdaki, orayı gösterelim. Bakın karşıdaki o sarı alanın başladığı yere kadar, yeşil alanın bittiği yer. Yerimiz dümdüz bir yer. Dümdüz bir yer. Dikdörtgen şeklinde verimli bir toprağa, her türlü tarıma uygun. Burada meyvacılık da yapabilirsiniz. Güzel bir meyve bahçesi, damlama sistemi, sulama sistemi mevcut. Yol yaskış kullanılabilir yol. Güzel bir doğaya hakim konumda. Bakın burada buğday arpa tarlaları var. Karşıda ormanlık alanlar, o tepeli mera alanları var. Yani burası, bu kısımlar, aşağı kısımlar. Buralar Manyas Ovası oluyor. Daha ileriye doğru gidiyor. Serpil Termal, termal oteller karşıda. Bakın. Yani burası Manyas'ta hemen bakın Manyas Tokiler. Karşıdaki o tepeyi göster. Onlar Manyas Toki evleri. Tepede görüldüğü gibi Tokiler. Kızık, Manyas Kızık Köyü. Yani <clears throat> Manyas'ta bakın şu ağacın oradan göster. Manyas şehir merkezi de karşısı. Manyas şehir merkezi buradan görünüyor. <coughs> Yaklaşık yedi kilometre, altı, altı yedi kilometre mesafede Manyas Ovası'nda düz bir tarla, verimli bir toprak. Dediğim gibi yılda iki kere, üç kere verim alınabiliyor. Sağlam bir yol. Hemen az ileride biri ceviz bahçesi yapmış. Yani su olduğu için her türlü mahsul ve meyvacılık yapılır. Burası hem yatırıma uygun hem de sizin gelecekte ve şu anda e, ev ihtiyacınızı karşılayacak tarım ürünleri fazlasıyla veya ufaktan da bir ticaretini yapabileceğiniz Bir alanınız olur. Verimli suyu olan bir yer burası. Burada ileride e, tarımla ilgili sıkıntılar olduğu zaman sizin bir toprağınızın olması çok önemli. Ekilebilir suyu olan bir verimli bir toprağınızın olması çok çok önemli. Yarın neler getireceği belli olmuyor. Piyasayı görüyorsunuz, şartları görüyorsunuz, gıda krizlerini duyuyorsunuz, fiyatları duyuyorsunuz. Kendiniz ekip kendinize yetebilecek fazlasını da karşılayabileceğiniz verimli bir toprağınız sizin de olsun. Şimdiden yatırımınızı yapın. İleride çok çok daha değerli olursa alamayacağız. Kimse toprak alamayacak. O yüzden şimdiden yatırımınızı yapın değerli dostlar. Burası nasip olursa bizim tarafımızdan satılacak.
Her şeyde sen varsın.
Sizi Gönen'e, ofisimize bekliyoruz değerli dostlar.
Umutla ümit arasındasın. Gözüm ile kaşımdasın.
Bugünlük bu kadar diyorum.
Gönlüm ile kalbimdesin. Gökler ile buluttasın. Baktığım, gördüğüm her yerdesin. Taş ile topraktasın, su ile yosundasın, bağ ile bahçedesin, ev ile işimdesin. Gözümün gördüğü her yerdesin. Bahçede açan gül de sensin, içime çektiğim nefesimdesin. Gönülden söylediğim sözdesin. Haydi gel o zaman neredesin? Uçan kuşa seni sordum, esen rüzgarda kokunu aradım. Güneşe dedim fazla yakma, bulutlara söyledim gölge olsunlar. Hayatımın neşesiydin, gönlümün gülüydün, gördüğüm en güzeldin. Seni benden alanlar utansın. Küçük kızım, minik kızım, gözlerindeki ışıltını, saçındaki ahengi, minik ellerini ve en güzel kokunu özledim.